Aileleriyle birlikte 600 binden fazla insan Adıyaman'da, Malatya'da, Doğanşehir'de, Sürgü'de, Kurucova'da, Bulam'da, Çelikhan'da geçimini tütünden sağlıyor. Ancak yerli tütün üreticisine hapis cezası öngören düzenleme 1 Temmuz'da yürürlüğe girdi. Dünyanın hiçbir yerinde göremezsiniz. Bir ürünü ekmek serbest, satmak yasak olsun. İngiliz ABD şirketlerinin tütünü serbest, yerli ve milli Adıyaman tütünü yasak. Yerli üreticiye bu kadar zulmetmek için ancak millete düşman olmak gerekir. Tütün üreticileri 1 Temmuz'dan beri yolları kapatıyor, yasayı protesto ediyor. Tütün yerlidir, millidir, alnımızın teridir diyor. Üreticiler yasanın ertelenmesini değil, yerli tütüne kaçak muamelesi yapan ucube yasanın tamamen kaldırılmasını istiyor. Biz tütün üreticilerinin yanında olduğumuzu söylemek istiyorum. Meclisimiz de tırşıkçı kapitalistlerin değil, Adıyamanlı üreticilerin yanında yer almalıdır diye düşünüyorum.